Selamünaleyküm. İyiliğe Çağrı Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'nın en yoksul ülkelerinden biri olan Çad'dayız. Başkent Encemine'den yaklaşık bin kilometre uzaklıkta bulunan ve yirmi dört saatlik zorlu bir karayolculuğunun ardından ulaşmış olduğumuz Abeşe-Telegay bölgesindeyiz. Değerli kardeşler, burada hakikaten çok ciddi ve acı görüntülerle karşı karşıya kaldık. iki bin yirmi beş yılında insanların hala görmüş olduğunuz bu kuyu bile diyemeyeceğimiz yerlerden su aldığını, bu sularla hayvanlarını beslediğini, bu suları kaynatıp içtiklerini, bu sularla çamaşırlarını yıkadıklarını ve her işlerinde bu suları kullandığını tespit ettik. Bizlerin hakikaten ellerimizi yıkamaya bile imtina edeceğimiz, kullanmaya asla yanaşmayacağımız bu pis suları insanlar kullanıyorlar ve bu sebeple çocukların yüzde doksanı maalesef hasta oluyorlar. Köylü halkın birçoğu içmiş olduğu bu pis sular sebebiyle vefat etmiş. Hakikaten buralarda su kuyusu yapılmaya çok ciddi ihtiyaç var. Bu sebeple sizlerin yardım ve desteklerinizi mutlaka bekliyoruz. Burada yapacağınız su kuyuları gerçek anlamda yerlerine, ihtiyaç sahibi yerlere ulaşacaktır diye düşünüyoruz. Burada yapacağınız hayırları Allah Azze ve Celle şimdiden kabul eylesin. Afrika Çad'dan hepinizi Allah'a emanet ediyorum.